Pandemi dönemi tabii ki üzerine komplo videoları seyrettik. Yahu aslında her şey bu kripto paraları halka tanıtmak, halka sunmak ve kullanımını arttırmak üzere planlandı. Zaten bu bir tanesi tabii ki. Yani birçok bize çip takacaklardan
O da fena değil, o da güzel.
<laughs> o da güzel. Ondan sonra ve yani ben bu harikulade komplo teorisyenleri var. Onlarla 6 tane hatırladığım kadarıyla program gerçekleştirdim. Hakikaten insanlarda iz bırakan programlar oldu. Siz işin belki de daha gerçekçi tarafında mısınız diyeyim, yani olumlu olarak. Siz komplocu,
Bana baktığınız için benden başlıyor program diye düşünüyorum. Şimdi şöyle söyleyeyim.
ya komplocu değilsiniz siz.
Şimdi bakın bu tip şeyleri ben çok faydalı buluyorum.
Evet.
Yani insanlarda bir Bitcoin veya kripto paranın ne olduğunu merak ettirmeleri açısından çok faydalı. Ama bundan önce de bir program yaptık sizinle. Orada da konuşulan konu işte Fed para basacak, Bitcoin alıp başını gidecek deniliyordu. Şimdi Şubat ayında Fed bilançosu 3,5-4 trilyon civarında seyrediyordu. Şu anda 7 trilyon. Şubat ayında yani pandemi öncesi Bitcoin 10.400'dü. Şu anda 10.400. Demek ki öyle Fed para basacak, Bitcoin kopacak falan böyle bir şey yok. Ama insanların dikkatini çekmesi açısından son derece faydalı buluyorum bunu. Ama ekonomi dinamikleri ayrı bir konu. Bitcoin'in çok ciddi potansiyeli var. Ama hani Wall Street'te bir söz vardır. Paranı sözlerinin olduğu yere koy diye. Şimdi burada öyle bir durum var.
Ne demek, ne demek o?
Yani konuşuyorsan trade'i de ona göre yapacaksın. Şu uçacak, bu kaçacak falan filan dedikten sonra koy paranı oraya da görelim performans ne oluyor. Şimdi koyduk parayı, aynı yerde duruyor. S&P'de, altında, işte gümüşte vesaire olsa alıp başını gitmişti. Dolayısıyla komplo teorileri güzel, dikkat çekmek için, incelemek için son derece faydalı buluyorum. Ama realite tabii ayrı başka bir konu. Oluyor bilmiyorum, tartışır mıyız? Ama şunu söyleyebiliriz. Bu dönem tabii ki örneğin Dünya Sağlık Örgütü'nün de açıklaması oldu. Kağıt paraya dikkat edin diye.
Hı hı.
Yani yavaş yavaş kripto demeyelim ama dijitalize olmuş paraya doğru devletlerden de artık hareketler geldi. İşte Çin testini başlattı. Bizde Merkez Bankası örneğin istihdam alımı yapıyor, eleman alımı yapıyor vesaire. O taraf yürüyor. Ama pandemide şöyle olacak veya işte Fed bilançosunu büyüttüğünde rekor aya gideceğiz falan. Bunlar olmadı. Artık bunları tartışmaya gerek yok. Bitcoin zaten kripto para bu olayı da çoktan aştı. Yani artık ne olur fiyatından ziyade alternatif bir finansal sistem oluşur mu? Bankacılık sektörüne, finansal sektöre onu konuşuyoruz. Yani çok daha ileriye gitmiş durumda Bitcoin.
Hı.
Peki bu zaten aslında kripto paralarla ne alakası var? Temaslı ödeme, temassız ödeme meselesinin. Zaten kredi kartında neyin olduğunun ne fark eder ki? Sonuçta kredi kartında temassız ödüyorsun ve herkesin kredi kartı var zaten.
Tabii, yani o şey değil. Yani hani hep söylenen espridir işte 100 doların üzerinde eser miktarda kokain bulunur diye. Yani şimdi <laughs> para temiz bir şey değil. Onu biliyoruz zaten. Katılıyorum. O yani Bitcoin, kripto paranın kendi ayrı bir mecrası var. Spekülasyonlar, komplo teorileri buna dikkat çekmek açısından bence son derece faydalı ama günün sonunda ekonominin veya bu işin kuralları var. O kurallara uygun olarak gidecek tabii ki.
Peki biraz dijitale dönüşüme bakalım. Yani bu internet alışverişi hakikaten hepimiz kişisel tecrübelerimiz var bu konuda. Bir de etraftan duyduklarımız var. Yani aslında bütün dünyada bir ekonomik kriz havası esiyor pandemi dolayısıyla ve insanların alışveriş alışkanlıkları değişiyor. İşte çok büyük markalar binlerce dükkan kapatıyorlar. Hatta şu anda işte bir iş yerine gitmek, ofiste çalışmak mı, evden çalışmak mı, işte alışveriş yapmak için bir alışveriş merkezine gitmek mi ya da işte bir dükkana gitmek mi yoksa evden alışveriş yapmak mı? Bunlar tartışılıyor ve hızla dönüşüyor. Yani zaten olacak olan şeyi herhalde pandemi hızlandırdı ve çok hızlandırdı. Ya bana ben eski kafalı bir adamım alışveriş konusunda, ben şahsen değiştim. Yani,
Birisi gelip sizi arkadan denize itti Okan Bey.
bravo, aynen, çok doğru, çok doğru.
Öyle yavaş yavaş dur önce bir ayağımı sokayım, soğuk mu acaba, hoşuma gidecek mi, öyle bir şey yok. Ya da o denize gireceksiniz, mecbursunuz artık yaşayabilmek için. Yoksa alternatiflerine bakacaksınız. Bence biraz önce konuştuğunuz konuda da aslında Bitcoin ile ilgili ana kafa karışıklığı yaklaşımdan ileri geliyor diye düşünüyorum. O da şu, yani siz hayatınız boyunca gelişmiş bir ülkede yaşadıysanız ve kahveyi köşedeki kahve dükkanından 5 yıldır aynı fiyata alıyorsanız Bitcoin sizin için hızlı bir ödeme aracı, dünyayı o anlamda değiştirecek bir varlık gibi görünebilir. Ama birçok farklı insan için baktığınızda Bitcoin çok daha derin anlamlar ifade ediyor aslında. Buna şöyle bir örnek verebilirim. Şimdi özünde sunduğu değerler bütünü itibariyle bu pandemide sadece dijitalleşme değil, aynı zamanda finansla Bitcoin'in birleşmesinden dolayı Bitcoin'in daha farklı özelliklerinin ön plana çıktığını düşünüyorum. İşte değer saklama bunlardan bir tanesi. Neden? Artık dünyada bence Fed'in para basması belki bugün fiyata doğrudan yansımadı ama enflasyonu her geçen gün hızla artan bir varlığın artık karşısında değer kaybedebileceği görece olarak sağlam varlıklar var. Bunlardan en başta geleni de Bitcoin. Yani şunu demek istiyorum. 2001 yılında ekonomik kriz olduğunda dolar tutanlar, Türk lirası tutanlara göre görece olarak nasıl zenginleştiyse Türk lirası değer kaybettiği için, Bence gelecek günlerde Amerikan doları da Bitcoin'e karşı görece olarak değer kaybedecek. Ama buradaki değer de alışverişten ileri gelmiyor. Değer saklama sayısının sınırlı olması, şeffaf olması, arkasında hiç kimsenin olmaması, tek bir otoriteye bağlı olmaması ki o pandemi döneminde merkeziyetçi yapıların ne kadar hızlı bir süreçte çöktüğünü yaşadık zaten. Dolayısıyla bunların tamamına baktığımızda Bitcoin için yeni bir dünyanın ve anlayış farklılığının daha etkili olacağını düşünüyorum. Bir konuda bence Türkiye'nin enflasyonla olan geçmiş 30 yıldaki mücadelesinin aslında bize kattıkları. Yani Türkiye'de dijital olarak Türk liranızı harcamak kadar kolay bir şey yok şu anda. İşte telefonunuzu okutarak harcayabiliyorsunuz, kredi kartı, debit kart, bunların hepsi mümkün ve neredeyse bedava. Dolayısıyla zaten var olan ucuz sistemleri daha karışık ve kullanıcı deneyimi açısından hala biraz karışık olan sistemlerle yenilemek yerine asıl diğer ihtiyaçları Bitcoin giderecek. Onun da fiyata yansıyacağını ben önümüzdeki dönemde düşünüyorum açıkçası. Yani Bitcoin'i doğru yere ya da farklı yere koyan insanlardan dolayı şu anda Bitcoin'e bakış açısında farklılık var.
Bir projeksiyon yapsak değer saklama konusunda. Örnekse parayla ilgili müthiş bir hızla değer kaybetme konusunda İkinci Dünya Savaşı sıklıkla örnek verilir. Ve kim yanıt vermek ister? Yani bir projeksiyon yapsak Bitcoin'i, yani bu elektronik parayı götürüp İkinci Dünya Savaşı'na koysak, o süreç içine koysak.
Ben de oradan gelmek istiyordum. Teşekkürler soru için. Şimdi pandemi dolayısıyla dijital dönüşümle Bitcoin'in çok ilgisi olduğunu ben de düşünmüyorum. Çünkü dijital dönüşüm zaten oluyordu. Bitcoin harici bildiğimiz klasik paraların dijitalleşmesi zaten Türkiye'de özellikle çok ileride. Tabii ki buna genel e-ticaret olarak, genel ekonomi olarak bakarsanız evet, dükkanlardan insanlar online alışverişe dönüyorlar. Bu sektörde önemli bir şey. Ama Bitcoin'in makro olarak her insan için farklı şey ifade etse de makro olarak çözmek istediği veya aday olduğu sorun çok daha büyük bir sorun.